Günaydın. Bugün 1 Mayıs 2025. Emek ve Dayanışma Günü. İşçi Bayramı kutlu olsun. Antalya Anfaş Karavan Fuarı'ndayız. 30 Nisan'da başlayan karavan fuarının ikinci günündeyiz. Yoğun bir katılım var. Park alanındayız. Birçok katılımcılar, karavanlı arkadaşlar, dostlar burada. Diyorum ki böyle büyük bir organizasyonda, park alanlarında ziyaretçiler için, katılımcılar için, karavanlılar için tuvalet alanları olsa ne kadar iyi olur. Fuar alanı saat 11'de açılıyor. Akşam 8'de kapanıyor. Açılış dışında içerideki tuvaletleri kullanamıyoruz, kapalı. Böyle park alanlarında tuvaletler olsa çok iyi olmaz mı? Ne dersiniz? Lagarlar var. Majörtörlü karavanı olan arkadaşlar lagarları boşaltabilirler. Benim gibi kasetli tuvaletli karavanı olan arkadaşlar ne yapacak? İçeriye götüremeyiz. Kapalı alan rahatsız eder. Etik olmaz. Burada dışarıda da park alanında da yok. Ne yapacağız? Dışarıya çıkmak zorundayız. Fuar 4 gün sürüyor. Bir de kalabalık bir aile olduğunuzu düşünün. Kasetli tuvalet ne kadar büyük olabilir ki? 4 gün boyunca size yetmez. Dışarıya çıkmak zorundasınız. Bu yüzden diyorum ki belki sesim duyulur. Organizasyonlara sesleniyorum. Teşekkürler <laughs> Gökhan Bey. <laughs> Karavan Dünyası. Diyorum ki şöyle park alanlarında tuvaletler yapsanız. Su var, su düşünülmüş ama su da eksik. Bir çeşme var ve bir çeşmeden uzun bir hortum yapmışlar. Hortumu böyle getiriyorsunuz. Suyunuzu doldurabilirsiniz. Lakin hortuma yakınsanız. Uzak olanlar var. Karavanınızı yine hareket ettirmelisiniz. Hortuma yakın bir yere park edip suyunuzu doldurup o şekilde devam edebilirsiniz. Ben de diyorum ki kocaman bir park alanı. Şuraya böyle 3-4 tane tuvalet alanı yapsak, çeşmeler yapsak, çöp konteynerlerini koysak, Ne kadar rahat olur bizler için. Siz ne düşünüyorsunuz? Fuardan sevgiler.